Merhaba sevgili takipçilerim. Yine bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, Allah'a çok şükür, iyi olmaya çalışıyorum. Bugün pazar. Oğlumun kabrini ziyaret ettim, geldim. Birazcık ee, geç oldu yapı çekimim ama işte okudum, onu ziyaret ettim, geldim. Şimdi çekime başlıyorum. Ee, yapacak olduğum şey tavuk, aslında tavuk kapama. Tavuk kapama, kuzu kapama gibi düşünün. Tavuk kapama. Ee, bunu isterseniz ben baget e, aldım, ondan yapıyorum. İsterseniz bir bütün tavuk alarak da e, onu parçalayarak da yapabilirsiniz. Yani o da olur. Ee, ben tavuğumu e, tuzlu suya yıkadım. Tuzlu suya ıslattım mikroplarından arınsın diye. Bayağı bir yarım saattir ıslı duruyor. O, onu ıslattığımda e, tenceremi hazırladım. Soğanlarımı iki tane, e, biri büyük biri orta soğan doğradım. Dört tane domates doğradım. E, bir baş soğan, şey sarımsak e, soydum. Kekim var, e, karabiberim var, tuzum var ve bir, bir tanecik de biberim var. Şimdi e, tavuklarımı tekrar tuzlu sudan çıkarıp yıkamayla, e, yıkama aşamasıyla yemeğimizi başlıyoruz. Arkadaşlar tavuklarımı yıkadım. Ben bunu dediğim gibi isterseniz bütün bir tavukta da e, tavuğu da doğrayarak, keserek yapabilirsiniz. Bu e, acil bir e, misafiriniz geldi. Hemen inanın o kadar lezzetli ki, o kadar lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. E, yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi e, yapım aşamasına geçiyorum. Önce domateslerimi tencereme, şöyle domateslerimi tenceremin altına dizmekle başlıyorum. Pardon, pardon. Önce yağımı, pardon sevgili dostlarım, şöyle bir fincan, bir fincan yağ koydum. Bir fincan, fazla değil, göz kararım bir fincandır benim. Yani böyle şeylerde şöyle diziyorum domateslerimi. Çok güzel oluyor. Lütfen deneyin.
Ben yaparım sürekli. Şimdi onun üzerine soğanlarımı koyacağım şöyle. Soğanlarımı koyacağım. Şöyle arkadaşlar, sevgili takipçilerim, şu ortayı göbeği açıyorum. Üzerine şöyle bir baş ayıkladığım, temizlediğim sarımsaklarımı şu şekilde şöyle ortasına koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Onun üstüne tavuklarımı şöyle diziyorum. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, yemeğimiz pişti. Servise hazır. Bunu herkes deneyebilir. Dediğim gibi basit bir yemek. Hemen şöyle. Bak kendi suyuyla pişti mis gibi. Hiç su koymadım. Domatesin suyu. Saldı suyunu. Hatta birazcık suyunu çektireyim ben onun altını açayım da. Ama yemeğimiz pişik şu anda. Şöyle. Mis gibi kokuyor. Bunu isteyen bir bütün tavuk alıp parçalayıp öyle de yapabilir. Öğrenciler yapabilir. Basit bir yemek. Ee, bekar yaşayanlar yapabilir. Erkek arkadaşlardan basit bir yemek. Herkes yapabilir. Herkes yapabilir. Çok basit bir yemek. Misafiriniz geldiğiniz, geldiği zaman bunu biraz çoğaltarak yapabilirsiniz. Yanına pilav, işte çorba, hani kışsa, değilse yazın gerek yok, pilav yetiyor. Ama ben maalesef bugün hiçbir şey yapmadım yanına. Sadece bu.
Sevgili takipçilerim, yemeğimiz pişti. Servise e, hazır. Şimdi servis yapacağım. Sevgili takipçilerim, e, yemeğimizi servis tabağıma aldım yemek için. Bu yani çekim için yaptığım bir şey değil. Kendimiz için yaptığım bir şey. Uyduruk bir yemek de değil. Lütfen deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. E, Meral Anne Lezzetlerine abone olalım. Yorum yapalım. Beğeni yapalım. Sayfalarımızda paylaşalım. Abonemi çoğaltalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi ki varsınız.